Cinayet gibi kaza denmez buna. Açıkça cinayet. Alkollü şekilde direksiyona geçen, gece karanlığında yaptığı manevralarla yolda dehşet saçan sürücü bir motosikletliye çarpıp öldürdü. Kazadan saniyeler önce arkadaşları da arkasında oturmuş, bu akşam öleceğiz galiba diyerek dalga geçip video çekiyordu. Kendilerinin burunları bile kanamadı ama yirmi yedi yaşındaki motosikletli genç hayatını kaybetti.
Abi minibüste o kadar hız mı yapılır ya? Bu akşam öleceğiz galiba.
Ölmediler ama göz göre göre cinayet işlediler. Bir genci hayattan kopardılar.
Öleceğiz ki.
İstanbul Beykoz'da servis şoförü Yiğit İsmail Göç alkollü bir şekilde direksiyona geçti. Arkadaşları da yanındaydı. Hız yaptığı sırada o anları dalga geçerek kayda alıyorlardı.
Abi minibüste o kadar hız mı yapılır ya? Bu akşam öleceğiz galiba.
Şoför öndeki arabayı yolu kontrol etmeden sollamaya çalıştı. Karşı şeritten gelen motosikletli Baturhan Yıldız'a çarptı.
Öleceğiz ki.
Ağır yaralanan yirmi yedi yaşındaki genç hayatını kaybetti. Yapılan testte sıfır virgül altmış bir promil alkollü çıkan servis şoförü gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.